Merhabalar. Pelin'in Seyir Defteri'nin aşk ile ilgili olmasını hayal ettiğim bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle evet, bu bir yaka mikrofonu. Fakat ben bunu nedense yaka mikrofonu olarak değil de böyle sabit mikrofon olarak kullanmayı tercih ediyorum. <laughs> Buradan şeye bağlayabilirim ki hiç planlı yapmadım. Bir podcast hayalim var. Yani bu şeyi çok seviyorum. Hani podcast oluyor, görselleri de oluyor ya Instagram'da, böyle hani karşılıklı konuşuyorlar ama böyle mikrofon, kulaklık falan. O işe bayılıyorum. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Şöyle tutayım bari ışığı gözüksün. <laughs> Ve de yani kadın erkek ilişkileri konuşmak istiyorum. Herkesten daha farklı bir şey söyleyeceğimden değil bu arada. Sakın yanlış anlaşılmasın. Uzmanlık alanım olduğunu da hiç söyleyemem. Yani insana derler ki sen ne yaptın? Ama üzerine sohbet etmeyi sevdiğim bir mesele. O yüzden mikrofonu da baktım demin ayarlarken şöyle tutayım falan dedim. Böyle biraz küçük kaldı elimde ama yapacak bir şey yok. Bizim de bir mikrofonumuz var. Buradan YouTube içeriği yapan, yani içerik üreticilerine ve özellikle çocuk sahibi olan içerik üreticilerine sonsuz saygılarımı, sevgilerimi ve hürmetlerimi iletiyorum. Şöyle ki ben evdeki kedi ve köpekleri organize edene kadar anam ağlıyor. Yani şurada 3 tane kedi vardı arkada demin. Biri miyavlıyor, biri kendini yalamaya başladı. 5 kez kayıt için şey değiştirdik yani. Sonunda bana fenalık geldi. Bir de tabii pijamam olmasın diye en sevdiğim, bana 5 beden büyük olan her zaman olduğu gibi erkek gömleğimi de giydim. Bunu çok seviyorum ama. Sonunda evdeki bütün canlıları odadan attım ve karşınızdayım. Aşk konuşacağız. Aşk, tutku, sevgi ve olması gereken ilişki. Bunu da nereden bu konuya girdim? Şimdi biz X odalarında konuşuyoruz. X Space odalarında çok tatlı arkadaşlarım var. Yani gerçek hayatta daha birbirimizi görmedik ama vallahi ne yalan söyleyeyim. Gerçek hayatta gördüğüm insanlardan çok daha fazla bana destek olan, manevi açıdan her zaman yanımda olmaya gayret eden, işte bana fikirler bulan, bak şöyle bir şey çek, Pelin hadi şöyle yap. Bazen moralim bozuluyor biliyorsunuz, benim inişli çıkışlı dalgalı kur gibi ya ruh halim. Pelin hadi bugün de yapacaksın, kalk yataktan falan diye beni motive eden ve bunu beni sinirlendirmeden yapabilen. Yani bir de hani böyle vardır ya bizim gibi tipler, çünkü motive edeyim derken delirtebilirsiniz. Bizde çalışmıyor öyle şeyler. Hani böyle spor hocalarının şeyi gibi. Kaldır o kıçını falan dedi mi spor hocası bana mesela, ben o kıç oradan kalkmaz yani. İnadım inat 25 kanat versiyonu olduğum için beni gaza getirmek daha da zordur. Böyle ponçik ponçik. Hadi canım, hadi paşam, hadi tatlım falan diye. Neyse, X odalarında tanıdığım çok tatlı insanlar var. Buradan size hepinizi çok seviyorum. Onlarla böyle geceleri işte sohbet ediyoruz uykudan önce. Aşk konusunu konuşuyoruz 2 gündür. İşte aşk nedir? İşte <laughs> ideal ilişki nasıl olmalıdır? İşte bir Betül ablamız var. Betül abla diyorum ama yani aynı yaştayız belki de. O 20 küsür yıldır evli. Ben o yüzden hemen onu abla kontenjanına koymuşum. Ne saçma.
İşte evliliğin sırrını anlatıyor falan. Çok tatlılar hepsi. Şimdi dün tutku konuştuk. Tutku, aşk, ilişki, evlilik. Ve oradan konu çok alakasız bir yere geldi ve ben bir örnek verdim. Sonra hatta dedim ki ben bunu YouTube'da da çekeceğim. Saçmalama falan dediler ama yapacağım dedim. Şimdi soru 1. Sevgilinizin, eşinizin diş fırçasını kullanır mısınız? Yalnız şöyle bir şey kastediyorum. Yani hani böyle ıssız bir adaya düştünüz, fırça yok, tatile gittiniz, alamadınız, 5 gündür dişinizi fırçalamıyorsunuz, bir tek adamın fırçası var değil. Böyle sırf onun da <laughs> hijyenik gelmeyecek bu söylediğim biliyorum birçok kişiye ama hani o da kullanıyor diye. Böyle romantik bir duyguyla diş fırçasını kullanır mısınız? Birinci sorumuz bu. Ben cevap vermek istemiyorum. Beni tanıyanlar az çok <laughs> tahmin ediyordur cevabı diye düşünüyorum. Yani kullanılmaması çok saçma geliyor bana. Sonuç itibariyle bu adam aşık olduğunuz adamsa bu kişi bedeninizi, ruhunuzu, varlığınızı işte bütünüyle paylaştığınız kişiyse fırçayı ağzınıza soksanız da olacak, sokmasanız da olacak diye bakıyorum ama dün odada bir anladım ki hiç kimse böyle düşünmüyor. Çok azız yani. Bir kişi bana hak verdi. Herkes bunun bir sınır meselesi olduğunu, insanların ilişkilerde de sınırlara sahip olması gerektiğini söylediler. Ki doğru olabilir. Ben sınır koyma konusunda biraz kötüyüm, bunu biliyorum. Yani terapistim de söylüyor. Hem sınırı ihlal ediyorsun hem de kendi sınırlarına hiç sahip çıkmıyorsun Pelin diyor. Doğru, geçmiş deneyimlerimize bakarsak da öyle, evet, sınır konusunda sıkıntılarımız var. Bundan sonra olmaması için <laughs> vatan millet seferber olmuş durumdayız. Fakat şimdi ilk sorum bu, diş fırçası. İkinci soru daha garip. Bu Space odasında biz muhabbet ederken bekleriz bu arada. Akşamları 9'da falan X'te bulabilirsiniz. Hani beni takip ediyorsanız girin. Girdiğinizde odada tanışacağınız insanlar da çok şeker oluyor. Onları da takip edin. Böyle enteresan konular konuşuyoruz. Genelde X odalarında politika, siyaset, işte fenomen dosyası falan zart öyle şeyler konuşuluyor. Biz daha çok böyle şeyler konuşuyoruz. Odaya giren herkes manyak. Neyse. Şimdi tuvalet kullanımı ve aşkla ilgili bir meselemiz var. Ben sormak istiyorum arkadaşlar. Yani mesela şöyle şeyler, şöyle insanlarla tanıştım. Asla kocasıyla, eşiyle, sevgilisiyle aynı tuvaleti kullanmıyor. Yani mesela beyefendi tuvalete gitti, çıktı, sonra tuvalete girmiyor, parfüm sıkıyor falan. Hani bunlar duyduğumuz işler ama bu da değil. Aynı tuvalete girmiyor. Benim diyor, bizim evde 2 tuvalet var. O adamın tuvaleti, bu benim tuvaletim. Mesela. Çok ciddi söylüyorum. Yani bunu çok uzun zamandır beraber olduğu insan için de söylüyor aynı şeyi. Bir de şey de var. Sevgilisiyle vakit geçirirken hiç tuvalete gitmeyen hanımefendiler var. Burada çok ciddi bağırsak problemleri oluşabilir.
Biliyorsunuz yani sıkıntılı bir <laughs> süreç. Ben hatta sordum yani çok sıkışınca ne olacak dedim. Ama yani herhalde bir çözüm buluyorlar. Bilmiyorum ya ne yapıyorlar ama işte vücut alışıyor. İnsanın zaten en büyük laneti bir şeye alışmak biliyorsunuz değil mi? Herhalde vücut mesela adamla buluşunca zaten o anlıyor ya hormonal olarak işte adamla buluşuyoruz, vakit geçireceğiz. Aa, biz kaka yapmıyoruz. 5 gün mesela kapalı. Bağırsaklar alışmış yani. Ona göre sistem alışmış. Bana sağlıksız geldi, bilemiyorum. Ama tuvaletle ilgili de aynı soruyu soracağım. Yani birlikte olduğunuz insanla aynı tuvaleti kullanır mısınız? Bu arada soruyu şöyle de bir evireyim. <laughs> Aklı hinliğe çalışanlar vardır aranızda belki maazallah. Aynı anda kullanmaktan bahsetmiyorum. Ha onu da konuştuk. Yani onu zaten konuşamadık. Yani biz çünkü adam alt kattaki tuvalete gitsin, biz üst kattakine gidelimden sonra ben onu soramadım pek. Ama tabii ki filmlerde falan görüyoruz böyle hani aynı anda tuvalete giden, işte biri duş alırken öteki tuvalete gidiyor, birinin dişini fırçalıyor, öteki mesela işte sudoku çözüyor falan. Böyle çiftler duyduk, rivayet olur ki öyle çiftler varmış. Ama space odalarında katiyen öyle insanlar <laughs> yok. Uzun lafın kısası merak ediyorum. Aşk söz konusu olduğu zaman sizin ne kadar sınırınız var? Ya da işte ilişkide, evlilikte insanlar sınırlarını nasıl belirlemeli? Yani biri tuvaletteyken diğeri duşta olduğunda bu evliliğe iyi mi etki eder, kötü mü etki eder? Uzun vadede bu zarar mı verir? Bunları merak ediyorum. Bunları böyle gündem olsun diye de değil. Hakikaten <laughs> bir yol haritası çizmek istiyorum. Ona göre şey yapacağım dermiş. Ona göre tek odalı, aman tek banyolu ya da çift banyolu eve geçeceğim dermiş. Öyle bir şey yok. Ama bu sınır meselesini önemsiyorum. Yazarsanız da cevaplarınızı bana hem buradan yorum olarak hem de işte sosyal medyadan ulaşıp yazarsanız çok çok sevinirim. Çünkü ben aşktan yanayım. Yani ve aşk dediğim zaman benim tanımladığım şey böyle mantığa çok sığmıyor. Yani ben bir adama zaten aşık olduğumda onun hangi tuvalete gittiğini falan düşünmekten ziyade tuvalete gitmesin de yanımdan gitmesin diye bakıyorum meseleye. Yani alt kattaki tuvalete gidip giderse özlerim. Şimdi bana diyeceksiniz ki deli. Delilik değil. Hakikaten samimiyim, bunu da uydurmuyorum. Yani özlerim yahu. Yani ben mesela uykuya dalarken, bu gerçekten yaşanmış bir hikayedir. İşte uyku 6 ya da 8 saat sürüyor ya. Ya uyurken seni özleyeceğim. Keşke hiç uyumasak da özlemesem deyip el ele uyumaya çalışanlardanım yani. O yüzden zaten hani <laughs> of. Yani bu zaten bana bir kız arkadaşım dedi ki bunu böyle bir yerde söyle, bir daha erkek sinek yanına yaklaşmayacak dedi. Bunu da denemiş oluruz diye düşünüyorum. Son sorum da şu. 40 yaştan sonra bana dediler ki 40'ından sonra aşk mı olur Pelin? Kendine gel.
40'ından sonra böyle saçmalıkları düşünüyor olamazsın falan dediler. Ben de dedim ki aşk olmayacaksa hiç olmasın daha iyi. Yani ben kendi kendime ve de kedilerimiz, köpeklerimizle çok rahat ediyoruz yani. Hem de tuvalet sıkıntımız yok. Kedilerle aynı tuvalete gidiyoruz. Bak onların da tası orada. Kimse kimseyi sorun etmiyor. Biz temizliyoruz. Tek sıkıntı bu. Bu sorulara cevap verirseniz ona göre biraz aşk, ilişki üzerine düşünmeye başlayacağım. Çünkü bir podcast hazırlığındayım. Karşıma birkaç düşündüğüm isim var. Yani böyle iddialı konuşabilecek ilişkilerle ilgili. Kendi ilişkilerini de böyle anlatabilecek ama. Yani öyle kuyruğu dik tutacağım diye beylik konuşmayacak bir beyefendi arıyorum. Buradan da duyurulur. Dikkat edin kendinize, öpüyorum.